Oğlak burçları diğer toprak grubu Boğa ve Başak burçlarına karşı doğal bir çekim hisseder. Onların yanında kendilerini güvenli ve huzurlu hissedecektir. Boğa burcu ona istediği huzuru ve maddi güvenceyi, Başak burcu titiz ve düzenli yaşamı verebilir. Su grubu burçlardan Akrep de hırslı, kararlı ve tutkusu yapısıyla Oğlak burcunu anlayabilir ve uyum gösterebilir. Diğer su grubu yengeç ve balık burçlarıyla yakın dostluk ve ilişki kurabilir. Oğlak burçları duyguları çok öne çıkarmasa da su burçlarının hassasiyeti ona güven verecektir. Hava grubu burçlar ikizler, kova ve terazi ile zihinsel olarak anlaşabilir, fikir tartışmaları yapabilir, iş hayatında verimli çalışmalar olabilir. Yakın ilişkiler ve özel hayatta hava gruplarının özgür doğaları Oğlak burcunu endişelendirebilir. Terazi burcu dengeli yapısıyla aslında Oğlak burcuna uyum sağlayabilecek bir burçtur. Ateş grubu burçlar Koç, Aslan ve Yay sabırsız ve coşkulu tabiatı nedeniyle Oğlak burçlarına güven veremez. İlk tanışmalarda aralarında çekim olsa bile uzun süreli ilişkilerde ciddi çatışmalar ortaya çıkabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz